Selamünaleyküm hocam, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Aleykümselam efendim. Sağ olun, var olun. Ee, evet, sizi dinliyoruz. Buyurunuz.
Hocam ben Malatya'dan arıyorum.
Evet.
Ee, amcam için aradım sizi.
Abiniz için.
Hocam evet, amcamda maddi olarak e, bir türlü bulunamayan bir rahatsızlık ortaya çıktı.
Kimde kimde çıktı?
Yaklaşık,
Amcanızda mı?
evet amcamda.
Tamam.
Yaklaşık bir senedir var ama bu dört beş aydır şiddetle daha çok arttı. Ee, Ankara dahil, Amerika'daki profesörler dahil bir türlü bulunamayan bir hastalığı ortaya çıktı. Yani hastalık yok daha doğrusu, öyle söyleyeyim size.
Hmm.
Ee, hem dış görünüş olarak çok değişti, konuşma bozukluğu var, zihinsel olarak problemler ortaya çıktı. Ee, ama ben de ilahiyat mezunuyum.
Evet.
Ee, zannedersem üç harflilerle ilgili bir sıkıntısı var hocam. Sizin ilminizden faydalanmak istiyorum. Belirtileri de şöyle.
Evet.
Ee, Allah enseme bastırıyor diyor hocam. İlk olarak size onu söyleyeyim.
Ne diyor? Bir daha söyleyin.
Sürekli başa Allah benim enseme bastırıyor diyor.
Allah. He.
Ee, onun dışında hocam zaten önce kulak çınlamasıyla başlamıştı. Ee, onunla hastaneye gitti. Ama işte ondan sonra daha ilerledi Alzheimer, Parkinson, demans bu tür hastalıklardan şüphelendi ama tüm tahlilleri e, yani çok sağlıklı bir insan olarak gösteriyor. Ama doktorlar bile dış görüntüsü.
Bu ne zaman başladı? Bu, bu rahatsızlık ne zaman başladı hanımefendi?
Hocam bir seneye yakındır var ama dört beş aydır daha da şiddetli var.
Hmm. Bu mevcut, piyasada mevcut olan hastalıklardan birini geçirdi mi yani?
Unutkanlıkla başladı. Hayır hocam, hayır.
Hmm.
Hiçbirini geçirmedi.
Hmm.
Ee, hiçbir hastalık bulunmuyor. Tüm tahlilleri çok temiz çıkıyor.
Evet, evet,
Hocam konuşma bozukluğu oldu. Mesela e, evden kendi kendine kaçıyor gidiyor. En önemlisi intihar etmeye kalktı hocam ve e, bunun için de e, bana dedi, Allah bana kendini öldür dedi diyor.
evet, evet,
E, sonra böyle görmediği şeyleri görmüş gibi, yani gelecekten mesela haberler vermeye kalkıyor. Ee, onlar bana söyledi diyor. Namaz kılıyoruz, onlar benim namaz kılmamı istemiyor diyor. Nas suresini okumayı asla istemiyor.
evet.
Nas suresi için boş ver onu diyor. Diğer işte Bismillah diyor, tekbir getiriyor, salavat getiriyor ama Nas suresini okumak istemiyor. Ee, yani
Sence, sen ilahiyatçısın, sence niçin öyle?
hocam bence Nas suresi zaten biliyoruz üç harfliler üzerine e, kurulmuş Muavvizete surelerinden biri.
Değil mi? اَلَّذ۪ي يُوَسْوِسُ ف۪ي صُدُورِ النَّاسِ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ. Değil mi yani son ayet?
Aynen öyle hocam.
Hmm.
Ben de bu yüzden üç harfli musallatından şüpheliyim. Ama hocam e, şöyle söyleyeyim. Daha önce de böyle şeyler görmüştüm.
Ee, ama bu çok daha artık ileri seviyeye gitti. Mesela kendi kendine konuşuyor.
Evet.
Bir toplulukta duruyoruz, kendi kendine birden birileriyle konuşuyor, gülüyor. En önemlisi e, tuvalete, banyoya girdiği zaman birilerine selam verip gülerek giriyormuş.
Evet.
E, hocam iki tane kızı var. Kızları, yengem çok zor, zor durumdalar ve ben e, artık hani kendi canına zarar vermeye kalktı, artık onlara da zarar vermeye başladı, başladı ve başlayacak, ötesi de olur diye korkuyorum. Bu yüzden de e, artık ne yapabiliriz? Sizin ilminizden, hani Allah'tan medet, siz vesile olursunuz belki diye sizden bilgi almak istedim.
Evet.
E, sürekli Nas, Felak, Ayetel Kürsi, Kur'an-ı Kerim'in diğer sureleri, işte e, Cin suresi, Saffat suresi, bunları yapıyoruz. Aynı zamanda bilirsiniz Name-i Peygamber var. E, bunu yaptık, uyguladık hocam. Ben sonra Peygamber Efendimiz'in uygulaması olan hani değnekle halka çizerek Ayetel Kürsi okuma vardı. Onu yaptım. E, kendisinin gözleri dönüyor o sırada, nefes alıp vermesi değişiyor. E, kendine de duaları okutmak istediğim zaman özellikle Nas suresini okumak istemiyor, dilim döner, dönüyor, dönmüyor diyerek.
Peki e, sudan, aynadan korku falan bu tür şeyler var mı?
Hocam korktuğunu söylemiyor. Yani mesela e, dün de birlikteydik. E, dedi ki size artık her şeyi anlatacağım.
Evet.
Bugün son dedi. Sonra anlatmaya, işte Allah enseme bastırıyor diye anlatmaya başladı. Sonra böyle bir yere daldı. Daldıktan sonra yok yok boş ver dedi. Ben de şöyle sordum ona, hani e, onu ikna etmek açısından. Peki amca dedim, Allah ensene bastırırken sana ne söylüyor? Kulağına ne ses geliyor? Kızıyor mu? Seni seviyor mu? Ne diyor sana dedim. Ee, böyle uzunca bir yere daldı. Sonra da yok yok sen boş ver onları dedi.
Şimdi tabii Allah kimsenin ensesine bastırmaz tabii ki. O öyle, ona öyle öyle geliyordu biliyorsunuz.
Hocam. Bastıran, evet, evet.
Şimdi problem şu muhtemel. Yani e, öncelikle tabii ki doktorlara gitmişsiniz, her türlü tahlili yaptırmışsınız.
Evet.
Muhtemel psikologlarla da görüştürmüşsünüzdür.
Evet hocam.
Evet, bunları bir e, göz ardı etmeyelim, bir kenara koyalım. Çünkü bunlar öncelikli olarak yapılması gereken şeyler.
Evet.
İşin tıbbi boyutu, e, bilimsel boyutu nedir, problemi nedir diye. E, bunlar bulunamayınca muhtemel, e, tabii biz e, bahsettiğiniz ve endişe ettiğiniz, özellikle Felak ve Nas surelerine de hani işaret ettiğiniz e, şey, şeyi gözden uzak tutmamak lazım. Cinlerin varlığını biz biliyoruz. Hazreti Peygamber'in Kur'an okuduğunda cinlerin Hazreti Peygamber'i dinlediklerini Kur'an-ı Kerim söylüyor. Kur'an-ı Kerim'de bunlara ait bir sure de var. Ama ayrı bir alemde onlar. Daha çok dağlarda, ova, ovalarda, mağaralarda yaşadıklarını biliyoruz onların. Tabii bizim e, Dini inancımızda e, cinlerin de Müslümanı var, Müslüman olmayanı var. İnsanlarla pek irtibatları olmaz. Olağanüstü haller hariç olmak üzere. Bu böyledir demiyorum ben. Sadece bilgi anlamında söylüyorum. E, bu, bu yaratıkların varlığını, çünkü melekler var, cinler var, e, şeytanlar var, onların azgın olanları, insanlar var, hayvanlar var ve ruh var, hepsinin yaratılışının temel dayanağı olan şey. E, yaratma tarzlarıdır bunlar. Yani Allah işte cinleri ateşten, ateşin değişik türevlerinden yaratıyor. Melekleri nurdan yaratıyor. İnsanoğlunu topraktan sonra spermden, yumurtadan yaratıyor. Yani Allah Salih peygamberin devesini dağı ikiye bölüp içinden sağ, sağlam deve çıkartıyor. Hazreti İsa'yı yaratırken Cenab-ı Allah babasız yaratıyor. Ee, Hazreti Zekeriya'nın çocuğunu yüz yaşından sonra veriyor Cenab-ı Allah. Yahya, Hazreti Yahya'yı. Yani Allah'ın kudretinin tecellileridir bu ya. Allah tek bir forma muhtaç değil, bağlı değil. Allah Allah'tır netice itibariyle. Her şeyin sahibi, yaratıcısı da Allah'tır. Allah'ın kudretinin işaretleridir. Bu varlıkların varlığı, e, onlar onlarla ilgili bir sıkıntısı olabilir muhtemel. Ama ben biraz e, psikolojik e, savrulmalar, travmalar, psikolojik sıkıntılar çağımızda çok çoğaldı. Vesvese çok çok önemli. Hastalıkların yarısının <laughs> sebebi vesvesedir. Olmayan şey var.
Zaten vesveseli bir insandı hocam.
Evet.
Biraz takıntılı bir insandı.
Tamam. İşte bu hastalık sürecinde biraz daha o artmış olabilir. Ee, ruh çok farklıdır yani. Ben size şöyle diyeyim. Ee, bir, birini görürsünüz, bir sıkıntısı yoktur ama e, birdenbire bir e, psikolojik bir depresyona girer, bir sıkıntı yaşar, ciddi bir sıkıntı. İçinden açam, atamaz onu. Beynin bir yerine odaklanır. Sizin görmediğiniz şeyleri gördüğünü iddia eder. Size gelmeyen sesleri duyduğunu iddia eder gibi şeyler vardır. Bu nedenle de e, dua edelim. Siz yine dua ediniz. Yani e, ben tav tavsiyem acizane, hangi şehirden arıyorsunuz bilmiyorum ama e, mutlaka müftülüğe gidiniz, yanınıza alın gidiniz. Müftü Bey orada selamlarımıza söyleyin. Müftü Bey mutlaka orada e, bir vaiz hocamızı, bir imam hocamızı görevlendirir. Bu kardeşimize sohbet ederler, okurlar beraber. Böyle bir e, Malatya'daymış herhalde, evet. E, kardeşimize yardımcı olurlar diye düşünüyorum. Biz ona dua edelim inşallah.